Merhaba arkadaşlar. Bugün çocuklarla birlikte römorkumuzu taktık. Hafta sonu değerlendirelim dedik ve size bir video yapmak istedim. Gelin hep birlikte gezelim.
Arkadaşlar böyle çok güzel göl kıyılarından geçiyoruz. Arkadaşlar gezimiz tüm güzelliğe devam ediyor. Çocukların keyfi yerinde. Yani ben çocuk olsam benim de keyfim yerinde olurdu. Haliyle manzaranın tadını çıkartarak, güzel havanın tadını çıkartarak geziyor çocuklar. Arkadaşlar hava çok güzel, hava çok güzel dedik. Kendimize nazar ettik. Hava normalde 23-24 derece. Hava güzel aslında da bir anda yağmur bastırdı. Hava zaten kapalıydı tüm günde ama sıcaktı. Böyle çok baskın bir hava vardı. Bir anda yağmur bastırdı. Biz de şu anda tren istasyonuna sığındık. Burası tren yolu. Çocukları bu şekilde muhafaza ettim. Yağmur yağmıyor en azından. Zaten bu yaz yağmuru çabuk geçer. Bekleyelim bir 5-10 dakika. Görüşürüz. Arkadaşlar söylemiş olduğum gibi yaz yağmuru çabuk geçer dedim. 5-6 dakika bekledik. Şu an yağmur kesildi. Yağmur durdu. Kaldığımız yerden devam gezimize. Arkadaşlar şimdi Blankenbach köyüne geldik. Burası Aschaffenburg'a bağlı. Küçük bir köy. Bisiklet yolu bu köyün içerisinden geçiyor. Böyle sıra sıra Aschaffenburg'a 10 kilometre. Yani her 2 kilometrede bir köy var. Böyle köylerin arasından gezerek Aschaffenburg'a doğru yol devam ediyor. Yağmur daha tam anlamıyla durmuş sayılmaz. Az önce durdu, şimdi biraz ilerledikten sonra tekrar başladı. İnşallah ıslanmayız. Şu anda rahatsız edecek bir yağmur yok. Blankenbach köy evleri. Burada kilometre ölçerimiz varmış. 20 kilometre hızla gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi bir tırmanış noktasına geçtik. Tırmanıyoruz şu anda yukarı doğru. Tırmandıkça manzara kendisini göstermeye başlıyor. Çok güzel bir manzaraya hakim. Gördüğünüz gibi kuzular yayılıyor. Buradan sonra biraz çamur alacağız galiba. Az önce yağmur yağdığı için asfalt burada bitti.
Ormanın derinliklerinde gezimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok yoğun bir orman örtüsü var. Arkadaşlar güzel bir tırmanış sonrası güzel bir manzaraya ulaştık. Küçük küçük köy manzaraları. Görmüş olduğunuz gibi buradan tırmanarak geldik. Çocuklar yorulmadığı için tabii haliyle keyifler yerinde. Çiçekler açmış, bahar geldi. Papatyalar çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar Almanya'nın havasına güven olmuyor. Rampayı tırmandık. Yine çok hızlı bir şekilde yağmur başladı. Arkadaşlar böyle bir kulübe yapmışlar. Yağmurda böyle bir yere sığındık. Yani özellikle arasak bulamazdık. Tesadüfen denk geldi. Böyle bir piknik alanı gibi, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama böyle açık yani, kapısı falan yok. Kimsenin evine girmedik. Evet, çocuklar oynuyor. Güzel. Şimdi çocukların çantasından piknik malzemelerimizi çıkartıp çocuklara bir şeyler yedireceğim. Gayet güzel bir yer. Arkadaşlar böyle bir yer bulmuşken değerlendirelim dedik. Şimdi çocuklarla piknik minderlerimizi attık. Atıştırmalık bir şeyler almıştık, meyve sebze. Çocuklar sabırsızlanıyor. Ama içeriden dışarının çok muazzam bir manzarası var. Şimdi şöyle oturunca fark ettim. Çok güzel değil mi sizce de? Arkadaşlar mahsur kaldık burada. Yağmur tüm <laughs> hızıyla yağıyor. Bekle kızım. Bilmem görebiliyor musunuz? Bayağı şiddetli yağıyor. Gel gitme kızım gel. Bakalım bekleyeceğiz. Yaz yağmuru çabuk geçer diyoruz. Geçiyor, 5 dakika sonra tekrardan başlıyor. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi insanlar şortlarla, yani hava güzel. Yürüyüşe çıkan insanlar yağmura yakalanmış hep. <laughs> İnsanlar gülüyor geçerken. Çok şükür ki böyle bir yer bulduk. Burayı yapandan bin kere Allah razı olsun. Bisikletimizi içeri aldık. Yağmurdan koruduk. Dışarıda bank var, içeride. Gayet güzel yapılmış. Yani bayağı modern duruyor. Yani çok güzel işçiliği var. Bayağı kaliteli. Yapandan Allah bin kere razı olsun.
Arkadaşlar benim yaşadığım çevredeki küçük köylerin giriş ve çıkışlarında hep bu tür kulübeler, ne bileyim kamelyalar falan mevcut. Yağmurdan korunmak amaçlı mı yapılıyor? İnsanlar yürüyüşe çıktığında dinlenme amaçlı mı? Ya da insanlar hafta sonu hani böyle bir park vesaire küçük köylerde bulunmadığı için insanların hafta sonu ne bileyim böyle eşiyle dostuyla vakit geçireceği bir alan olarak mı yapılıyor bilmiyorum ama yapanlardan Allah razı olsun. Yani dönüp dönüp diyorum çünkü bugün bizim çok işimizi gördü. Burayı bulduğumuza çok mutlu oldum, çok sevindim. Belki burası olmasa yani bugün bayağı bir yağmur yiyecektik, ıslanacaktık. Böyle yerler yani köy giriş çıkışlarında var. Bak gayet güzel. Güzel düşünülmüş. Bunu belirtmek istedim size. Arkadaşlar bir saatin sonunda yağmur gitgide daha da hızlandı. Bir saattir mahsur kaldık burada. Bekliyoruz bakalım. Bu kulübenin terasında oturuyoruz. İnşallah durur diyorum da duracak gibi de pek gözükmüyor. Yapacak bir şey yok. Çok şükür. Bisikletimizin römorku kapalı. Çocuklar ıslanmaz da yağmuru ben yiyeceğim yani anlayacağınız. Bakalım biraz daha bekleyelim. Arkadaşlar çok şükür 1,5 saatin sonunda yağmur durdu. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar dönüş yolundayız. Yağmur tekrardan başladı. Yani resmen suyum çıktı. Yapacak bir şey yok. Eve 6 kilometre var. <laughs> Kendime gülüyorum. Parmaklarımı silecek yaptım. Şu anda gözlüklerimin camını öyle siliyorum. Gördüğünüz gibi her taraf göle dolmuş. Yapacak bir şey yok. Bunun da tadına vardık. Yani yağmurda hiç bisiklet sürmemiştim. Bunu da tatmış olduk. Arkadaşlar çok şükür eve geldik. Ama <laughs> yağmur daha çok arttı. Tam zamanında gelmiştik. Biraz ıslandık ama çok güzel bir gün geçirdik. Bir saat falan dinlendik işte o bulduğumuz kulübede. Yağmur tüm güzelliğe devam ediyor. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.